Arkadaşlar merhaba. Bugün online ticarette yapay zeka ile beraber neler değişiyor, neler gelişiyor, bunlara değinmek istiyorum. Yapay zeka ile beraber online alışverişler kişiselleştirilmiş bir deneyime dönüşmeye başladı. Nedir bunlar? Şimdi sırayla inceleyelim. Öncelikle alışveriş platformları bizler için birer yapay zeka asistanı geliştirmekte. Örneğin Amazon'un Rufus'u, Walmart'ın ChatGPT ile yaptığı entegrasyon ya da Klarna'nın geliştirdiği yapay zeka asistanı gibi asistanlar alışverişi sohbet eder bir formata dönüştürüyor. Buna somut bir örnek verecek olursak, Klarna'nın yapay zekasına diyorsunuz ki bana beş yüz lira tutarında siyah spor bir ayakkabı bul ve ben bunu vade farksız altı taksitle ödeyeyim. Kargom aynı gün kargolansın ve satıcı puanı da minimum dört yıldız olsun diyorsunuz. Yapay zeka asistanı sizler için hızlıca taramaya başlıyor. Örnek veriyorum, Hepsiburada, Trendyol'daki siyah spor ayakkabıların tümünü tarıyor ve potansiyel seçenekleri sizin önünüze getiriyor. İkinci olarak kişiselleştirilmiş yapay zeka senin geçmiş davranışlarını analiz ederek sana önerilerde bulunuyor. Mesela sana gardırobunda kombin öneriyor. Buna da somut bir örnek verecek olursak Zalando yapay zeka stil danışmanını tanıttı. Nedir bu stil danışmanı? Yani Zalando dediğimiz firma Avrupa'nın önde gelen moda platformlarından bir tanesidir. Bu sistem kullanıcıların Instagram postları ve geçmiş alımlarını analiz ederek kişiselleştirilmiş kombin önerilerinde bulunuyor. Zalando'nun açıkladığı verilere göre bu stil danışmanı sayesinde satışları minimum yüzde on beş artmış durumda. Üçüncü olarak değinmek istediğim konu da sanal deneme ve sesli arama. Fotoğrafla ürün bul, sesle sipariş et. Kritik nokta ise A R sayesinde kıyafeti üstünde görme özelliği. Bu pazar bu yöntemle iki bin otuza kadar minimum kırk sekiz milyar dolarlık bir seviyeye ulaşacak. Tüketicilerin yüzde yetmişinden de zaten özellikle A R denemelerine yönelik talep var. Burada yapay zeka ile geliştirilen modellerden bir tanesi L'Oreal'in A R makyaj denemesi. A R dediğimiz uygulama aslında arttırılmış gerçeklik çalışmaları. Kullanıcılar bordo ruj bende nasıl durur dediği andan itibaren kamera yüzlerini tanıyor ve rujun yüzlerinde nasıl durduğunu gerçek zamanlı olarak gösteriyor. Bu uygulama sayesinde L'Oreal satışlarını minimum yüzde yirmi beş arttırmış durumda. Son olarak yapay zeka ödeme süreçlerini de hızlandırıyor. Örneğin ödemenizi dijital cüzdanla mı yapacağınız, kredi kartıyla mı yapacağınız, hatta taksitli ya da tek çekim yapacağınız noktasında öngörülerde bulunuyor. Peki siz bu yeniliklerin hangisini kullandınız? Yorumlara yazın, biz de sizin tecrübelerinizden faydalanalım.